Merhaba arkadaşlar, 345 yayınlarının yaptığı Türkiye geneli AYT matematik sınavından 3 tane çok güzel trigonometri sorusunu birlikte çözelim. Şimdi burada bir şekil verilmiştir. Cos x'i vermiş. Buna göre h'ı istiyor arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz ben şuradan bir paralellik çizersem, şuraya bir paralellik çizersem, burası x olduğu için şöyle biraz büyüteyim. Burası da 180 eksi x olacaktır. 180 eksi x. O zaman şu açıya da arkadaşlar toplam x olacağı için sileyim. Net görünmüyor. Siyahla yazalım. Şöyle bir paralellik çizdiğimde arkadaşlar burası x olduğu için bunlar birbirine paralel olacak. Şunların toplamı 180 olacak. O zaman burası 180 eksi x. Tamamı x'ti. O zaman şuraya da yine x olsun diye 2x eksi 180 oldu. Z'den dolayı şu açıda yine 2x eksi 180 olacak. Şimdi ben bu açıya diyorum ki kosinüs 2x eksi 180'i bulayım arkadaşlar. Bu aslında neye eşit? Arkadaşlar eksi kosinüs 2x'e. O zaman ben bu açının kosinüsünü bulmak istiyorum. Tamam. O zaman cos 2x'i bulalım. Cos 2x biliyorsunuz ki 2 cos kare x eksi 1'dir. Bize cos x'in eksi 1 bölü 4 olduğunu söylemiş. 2 çarpı eksi 1 bölü 4'ün karesi 1 bölü 16 eksi 1. Buradan arkadaşlar cos 2x ne geldi? Eksi 7 bölü 8 arkadaşlar. Biz bu açının kosinüsünün bakın eksi cos 2x olduğu için o zaman burası 7 bölü 8 olacaktır. Zaten şu uzunluğu bize 8 olarak vermiş. Evet. Bakın şurayı zaten 8 olarak vermiş. Demek ki şu uzunlukta 7. Pisagor'dan h'ın da kök 15 olduğunu bulabiliriz. Cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Şimdi diğer soruya geçelim. Evet, bu soru gerçekten zor bir soru arkadaşlar. Şurada çevrelere eşit dediği için biri eşkenar dörtgen, biri de kare. O zaman bütün kenarlar eşit. Yani ben bunun her bir kenarına A, A dersem şurası da A, A, A olacaktır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradaki üçgeni daha iyi görelim diye arkadaşlar şöyle bir çizeyim. Ben diyorum ki buradan bir dik indirirsem bu dik, bu ikiz kenar olduğu için arkadaşlar aynı zamanda açıortay olacaktır. Yani ben buraya alfa dersem burası da alfa olur arkadaşlar.
Şimdi buradaki 2 tanjant alfada o zaman şurası tan x, burası da arkadaşlar tan x olur. Evet, benim açımın sinüsü nedir? Sin alfa. Bakın karşı bölü hipotenüsten arkadaşlar tan x bölü a'dır. Bu şekilde burası elimizde kalsın arkadaşlar. Şimdi şuranın yüksekliğini nasıl bulabiliriz? Bakın arkadaşlar. Şöyle şurayı tekrardan siliyorum. Şuraya biz 2 alfa demiştik. Z'den dolayı arkadaşlar bakın şurayla şöyle bir Z var. O zaman şurası da 2 alfa olacaktır. Burası da 2 alfa. O zaman ben diyorum ki şu yüksekliğe h dersem cos 2 alfa neye eşit arkadaşlar? H bölü A'ya. Çünkü bizim şu hipotenüsümüz A'ydı arkadaşlar. H bölü A'ya. O zaman arkadaşlar soru bize ne diyor? A bölgesinin alanının B bölgesi alanından kaç fazladır? A bölgesinin alanı zaten A karedir. Eksi B bölgesinin alanı arkadaşlar şu kenar A birimde. Şu H dediğimde şuradan H'ı çekecek olursak A çarpı cos 2 alfadır. O zaman bu dikdörtgenin, daha doğrusu bu eşkenar dörtgenin alanı da zaten A çarpı A cos 2 alfa yapar. Bu aradaki farkı soruyor. İkisinde A kare var. A kare parantezini alırsam 1 eksi cos 2 alfa yapar. Sonra cos 2 alfa yerine 1 eksi 2 sin kare alfa yazarsak ve şuradaki birden de eksiyi de içine dağıttık mı şu birler birbirini götürür. A çarpı 2 çarpı sin kare alfa yaptı. Peki sin alfa neydi? Şu kırmızı bulutun içinde. O zaman onu yazıyorum. A kare çarpı 2 çarpı sin alfa tanjant x bölü a'ydı. Karesi de tan kare x bölü a kare yaptı. Şuradaki a kareler gider. Sonuç 2 tan kare x yapar. D şıkkı arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Bu da güzel bir soru. Artık bu kalıp sorusu olmaya başladı. Bence hepiniz artık şu biri gördüğünüz mü tanjant 45 olduğunu düşünmeniz lazım. Ben o zaman hemen o bir yerine diyorum ki bu tan 45 artı tan 5x bölü 1 eksi şurada da 1 çarpı varmış gibi düşünürsek o 1 yerine de tan 45 çarpı tan 5x yazıyorum. Şuradaki kot x'i de şuraya bölü kot 2x olarak atıyorum arkadaşlar. Şu gitti. 1 bölü kot 2x ne demek? Tanjant 2x demek.
Burası neyin açılımı? Tanjant 5x artı 45'in açılımı. Kime eşitmiş? Tanjant 2x'e. O zaman 5x'imiz direkt 5x artı 45, 5x artı 45 direkt 2x artı 180k'dır. Buradan 3x eşittir eksi 45 artı 180k. Buradan x'imiz eksi 15 artı 60k. X'imiz 0 ile 180 derece arasında olduğu için x'e 0 veremem çünkü eksi 15 olur. O zaman 1 verebilirim, 2 verebilirim, 3 verebilirim arkadaşlar. Bunun da 3 tane kökü vardır. Cevap A şıkkı olur.